Herkese kocaman kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Bugün sizlere görüntüsüyle bizleri büyüleyen mine çiçeğinden bahsedeceğim. Mine çiçekleri çok renkli yapıya sahiptir. Aynı zaman içerisinde farklı farklı renklere bürünebilen çok güzel bir çiçektir arkadaşlar. Evet, mine çiçeği organik maddelerce zengin, geçirgen topraklarda sağlıklı gelişim gösterir. Güneşe dayanıklıdır ama gölge ya da yarı gölge alanları daha çok sever. Ilıman iklimden hoşlanır. Donlara karşı dayanıksızdır. Aşırı soğuk bölgelerde kış aylarında kapalı ama çok sıcak olmayan bir yere alın. Aksi takdirde gövdesi kuruyabilir. Yaz boyunca bol sulama ister, kışın ise fazla su tüketmez. Düzenli olarak e, budanmaya ihtiyacı yoktur. Ancak çalı türü olduğu için ilkbahar ve sonbaharda kuru dallarını temizleyip boyu kısaltılabilir. Form verebilirsiniz bu şekilde. Kuvvetli budamalarla daha bol çiçek vermesini sağlayabilirsiniz. Yılın çoğunda çiçekli olduğu için peyzajda en çok kullanılan çiçeklerden biridir. Onu bahçelerimizde özellikle daha çok kullanırız. Çit bitkisi olarak da bilinir.